Hiç şüphesiz son üç yüz yıldır aileye çekilen en büyük operasyon biliyorsunuz ki İstanbul Sözleşmesi'ydi. Bu sözleşmeyle Lut kavminin helak sebebi olan L G B T yani eşcinsel ilişkilerin önü açılmış ve toplumu, nesli ulu orta ifsat ediyordu. Bu sözleşmeyle partner kavramı getirilerek evli olan kadının istediği erkekle ilişkiye girme zilletinin önü açılıyordu. Dolayısıyla iptal edilmesi bu milletin uçurumdayken kurtul-, kurtulmasına ve topyekün intiharlardan kurtulmasına vesile oldu. İstanbul Sözleşmesi'nin temel dayanakları ve dayatmaları kaldırılmalı diyoruz. Türkiye Aile Meclisi Şurası e, Hatay temsilcisi olarak ve bileşenleri olarak e, biz SEDAV, SİTEP, e, Lanzarote Sözleşmesi her ifsat çalışmasının temel dayanakları vardır diyoruz. İstanbul Sözleşmesi kadına şiddeti önleme mazereti e, altında ifsat ediyordu. Temel dayanaklardan ise SEDAV mutlaka e, iptal edilmelidir. Bununla birlikte Lanzarote Sözleşmesi de iptal edilmelidir. Eğer bu sözleşmelerin toplumda ruhu yaşatılmaya devam ettirilirse sözleşmenin kalkmasının da çok da bir anlamı ola-, olmaz. Özellikle toplumun biyolojik cinsiyetini ortadan kaldırıp ne olduğu belirsiz toplumsal cinsiyet eşitliği, toplumsal cinsiyet adaleti, ifsat projeleri de iptal edilmelidir. Eğer toplumsal cinsiyet eşitliğini kadın erkek biyolojik olarak eşittir, e, olarak anlıyorsanız yanlıştır. Çünkü kadın ve erkek yasalar ve fırsatlar dahilinde eşit olmalı ve eşitlenmelidir. Biyolojik olarak eşit değildir çünkü genleri farklıdır. Psikolojik olarak eşit değildir çünkü duyguları, ifadeleri farklıdır. EÇEP İstanbul Sözleşmesi'nden daha masum değil, hatta daha tehlikelidir. Milli Eğitim Bakanlığımızın okullarda okumakta olan çocuklarımızı bu anlamda zehirlememelidir. EÇEP ile sınıflar cinsiyetsizleştirilirse çocuğunu okula göndermeyecek nice aileler ortaya çıkacaktır. Sapkınlığı savunmak yasaklanmalı, sapkın kuruluşlar kaldırılmalı, kapatılmalı. İstanbul Sözleşmelerinin uzantıları kaldırılmalı. Evvela altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun yasakla, yasa kalkmalı. İstanbul Sözleşmesi'nin uzantısı olan altı bin iki yüz seksen dört nolu yasa kaldırılmalıdır. Nitekim uzantıları devam ettiği zaman da İstanbul Sözleşmesi'nin, e, kalkması çok bir anlam ifade etmeyecektir. Bu yasa ile nice insanlar mağdur edildi. Dolandırıcı evlilikler sayısı arttı. Mağdurların mağduriyeti giderilmeli. Kadının beyanı esastır. Sonuçları olarak milyondan fazla insan yuvasından uzaklaştırıldı.
On binlerce insanın yuvası yıkıldı. Haksız nafakalar verildi ve daha nice haksızlıklar yapılarak maddi cezalara insanlar maruz kaldı ve aynı zamanda hapis yattı.